Mavi, how to fly mosquito? How to fly mosquito?
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için Hande Erçel'in yeni Mavi'den gelen muhteşem bir görüntünü paylaşmaya devam ediyoruz. Mavi yine çok güzel, eğlenceli, komik halleriyle herkes tarafından merakla izlenecek. Sizler için çok güzel ve çok özel paylaşımlar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Mavi'den gelen müthiş görüntüler her zamanki gibi yine çok sevilecek. Mavi'nin eğlenceli halleri, muhteşem görüntüleri, müthiş kareleri herkes tarafından seve seve izleniyor. Çünkü çok şirin ve çok şeker. Annesi Gamze Erçel ve babası Caner Yıldırım'la sık sık mükemmel videolar paylaşmaya devam ediyorlar. Ve sizler için yine her zamanki gibi daha da güzel videolar sunacağız. Bunlar için kanalımıza